Büyüdü işte on dokuz yaşında. Saçına teline dokunamadan, yüzüne bakamadan, kıyamadan elin adamı kıydı işte. Saçının teline dokunamıyordum, sabah gidip başına kaldıramıyordum. Yani kıyamıyordum çocuğuma. Köyde köy hayatıyla büyüttük işte. Onlara yem olsun diye büyütmediydik.
Nazmiye çok güzel bir kızdı. Sarışın, renkli gözlü, çok güzel bir kızdı. Ve çok da neşeliydi. Hiç kimsenin kalbini kırdığını hatırlamıyorum. Ben kırarım. Biraz sivri dilliyimdir ama ona hakaret bile etsen alttan alan, hadi öyle olsun deyip muhabbeti kesen bir insandı. Yani kimsenin kalbini kırmak istemezdi. Çok naif bir insandı yani. Zaten yaşı çok küçüktü. Çok uzun uzun yaşama bir fırsat olmadı, vermediler ona. Yani yaşadığı sürece de herkesi mutlu etmeyi bildi. Öyle bir kız çocuğuydu.
Güzel anısını yaşatalım. Ee, mekanı cennet olsun.
Kötü, kötü yoktu anısı zaten.
Şimdi onda bulamadığımız kokuyu yavrusunda arıyoruz. Haftada on beş günde bir ayda yavrusunu kokulamaya gidiyoruz. Onun kokusunu almaya çalışıyoruz onda.
Orada geride kalan e, bir eş de var.
Evet.
Ee, orada bir bebek var.
Evet.
E, artık iki yaşlarında. Ee, yani bütün acının yanında onu söylediğimde gözlerinizin içi gülüyor.
Çok seviyoruz.
Ee, başka bir bağ var belli ki aranızda torunla da.
Tek emaneti olduğu için Nazmiye'den kalan bize
Diyorum ya, Nazmiye'de bulamadığımız kokuyu onda buluyoruz. Onda arıyoruz yani.
Üç evladım vardı, üçünü de birbirinden ayırt etmezdim yani. Ben onlara hiç haramı yedirmedim. Ben köylü çocuğuyum. Babam da öyle mesela. Çobanlık yapmış. Hiç bizlere haram lokma şuradan indirmemiş. Ben de öyle mesela bak. Biz helal kazandık. Haram yedirmedik. Ama onlar harama alışmışlar. Haram helalı bastırmış. Haram yemeye alışmışlar. Bir insanı haram yerse ne olur? Helalı bastırır. Sağdan soldan kolay yolla para kazanmaya çalışıyorlar.
Ya insan, kadın, hanımım hasta değil, kanser değil, para toplamış iş yerinden. Daha ne bekliyorsun ki bundan? Ne bekliyorsun ki bundan?
Bunlar insan değil işte.
inancı zayıf olan insanlar.
Ben adaletten iyi bir ceza almasını istiyorum.
Ne bekliyorsun ki bundan? Biz adalet istiyoruz. Kanun istiyoruz, adalet istiyoruz.
İnşallah kanun istiyoruz mesela. Bizim gibi analar babalar yanmasın, evlatları öksüz kalmasın.
Ağırlaştırılmış hapis istiyoruz.
Yani kimse bu duruma düşmesin. Cenab-ı Allah kimse evladı acısı vermesin.
Çok zor.
Sorayım, şu anda hukuki süreçte nasıl bir ceza geldi?
Şöyle müebbet aldı, artı hırsızlık ve konut dokunulmazlığından ekstra bir on beş yıl ceza aldı. Ama e, ağırlaştırılmış müebbet bekliyorduk. Bir süreç zaten çok uzadı, bir buçuk sene uzadı. Yani katil belli, ölen belli, nasıl olduğu belli ama süreç çok uzadı iftiralardan dolayı. E, ağırlaştırılmış bekliyorduk ve müebbeti duyunca çok şaşırdık zaten. Çünkü müebbette yani bir af durumunda çıkma durumu var, biliyoruz, az çok araştırdık. Ve topluma çıkınca böyle bir caninin toplumun içinde yaşamasını istemiyoruz. Bizim başımıza gelen başkasının başına da gelebilir çünkü. Ve yirmi sekiz darbesiyle öldürdüğü halde canice sayılmadı. Canice sayılmadı ve müebbet aldı ve biz buna ya zaten temyize gidecek. Şu an adli tatilde olduğu için gidemiyor ama temyize gidecek. Kesinlikle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yani bırakmak gibi bir lüksümüz yok.
Ölene kadar gideceğim.
Çünkü bu hem Nazmiye'ye hem onun oğluna olan bir borcumuz bizim. Yani onu savunmak zorundayız. Çünkü o gitti savunamaz. Bebeği çok küçük, savunamaz. Bizim savunmamız gerekiyor ve bu cezayı kesinlikle zaten kabul etmiyoruz. Etmiyoruz yani.
Bir aile olarak özellikle hak arayışında e, sizin asıl olan şey sizin duygunuzdur. E, tekrar söylüyorum, adaletin yerini bulduğuna olan inanç yasın yaşanmasına izin verir. Eğer adaletin yerini bulduğuna inanmazsa bir aile, bu sadece hukuk sistemi açısından da değil, toplumsal vicdan açısından da bence en çok bundan buradasınız.
Evet.
Ee, bir insan acısını, yasını niye milyonlarca insana duyurmak ister? Bizim yanımızda olun diyebilmek için. Orada on dokuz yaşında bir genç kızın öldürüldüğünü görün, bizim bir aile olarak ne yaşadığımızı görün diye gelirler. Ve e, hem aslında yasalardaki e, sistem için hem de hepimizin içindeki vicdan sistemi için seslerini duyurmak istiyorlar. Bize bakın, gözümüzün içine bakın. E, hepimize duyurun, söyleyin. E, anneciğim sizinle başlayacağım. Ne, ne duyalım biz, ne bilelim? Bize Nazmiye ile ilgili, süreçle ilgili ne söylemek istersiniz?
Söylemek isterim işte. Yavrum gebe gencecik gitti. Çiçeği burnunda. on dokuz yaşında, elli beş günlük çocuğun arkasında bıraktı gitti. Saçına dokunamazken, yüzüne bakamazken iller yem etti. Ne söyleyebilirim ki, acım büyük. Adalet istiyorum, kanun istiyorum. Ağırlaştırılmış hapis istiyorum, çürüsün içeride, çıkamasın. Benim yavrum toprak olduysa o da cezaevinden çıkamasın. Benim tek isteğim bu. Eğer çıkarsa dışarıya daha kötü olur yani. Benim acım ikiye katlanır. Benim şuram hala yanıyor. İki sene oldu gözyaşımı durmuyor. Günlük. Bunlardan saklı saklı, çocuklarımdan saklı saklı, bunlara üzüntümü belirtmemek için o da o da ağlıyorum ben öyle.
Ya kızım çok iyiydi. Yani karıncayı bile incitmezdi. Çok cana yakındı, çok severdi, güleç yüzlüydü, kimsenin kalbini kırmazdı.
Güleç yüzlüydü.
Yani misafirperverdi. Çok iyiydi yani. Yani anlatılmaya değmez yani. Tabii öyle.
Nazmiye kardeşini çok severdi. Giderdi işte, durur, dururdu orada.
Ona çok düşkünüydü yani kardeşine.
En son gittiğinde, anne dedim ablam ne pişirdi dedim biliyor musun? Anne de ablam dedi, bir dedi tost yapmış, yemede de kıyamadım dedi.
Ve ondan sonra hiç gitmedi oraya.
Ondan sonra hiç gitmedi zaten.
E, gitmiyor. Biz bebeği görmeye gidiyoruz. O hiçbir şekilde gitmiyor. Yani çünkü o olayın olduğu gün çok feci bir ortam vardı. Biz gittiğimizde ambulans, olay yeri inceleme, savcı, bütün akrabalar oradaydı. Zaten çok böyle mahşer yeri gibi bir yerdi. Yengemle dayımın feryatları, Ali onların hepsine şahit oldu.
O eve giremedi işte bir daha.
Ve evet, çok küçüktü ve ablasının o evden bir torbayla çıktığını gördüğünden beri oraya hiç gitmedi.
Benim çocuklarımın psikolojisi bozuldu. on dört yaşında, on iki yaşındaydı ablasının öldüğünde evde de tabanca aradı. Ben kendimi öldürmek istiyorum. Ben ablamın yanına gitmek istiyorum. Ben ablamı özledim diye biz çocuğumuzu zor zapt ettik.
Neler çekti.